Orman Genel Müdürlüğü'ne bağlı Batı Karadeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü, iki bin dört yılında Türk fındığının doğal yayılış alanlarında yok olması tehlikesine karşı korumaya alınması ve popülasyon çeşitliliğinin artırılmasına yönelik proje başlatmıştı. Bu kapsamda Türk fındığının doğal yayılış alanları olan dokuz farklı bölgeden alınan kırk beş tür iki bin sekiz yılında klonlama yöntemiyle Karacasu beldesinde bulunan altı dönümlük arazide büyütülen fidanları aşılandı. Uzun yıllar gözetim altında tutulan kırk beş çeşit Türk fındığı fidanları ağaç haline getirilerek meyve vermeleri sağlandı. İnsan sağlığı açısından yararlı ekstraktlar içeren Türk fındığının meyve yaprakları ise bilim dünyasında kullanılmak üzere inceleniyor. Proje ile ilgili açıklamalarda bulunan Batı Karadeniz Ormancılık Araştırma Enstitüsü Müdürü Doktor Mustafa Arslan şöyle konuştu.
iki bin dört yılında e, bir proje çalışmamız vardı. E, Batı Karadeniz Orman Bölge, Batı Karadeniz bölgesindeki Türk fındığı popülasyonlarının ex situ yöntemiyle korunma alınması ve e, genetik çeşitliliğin araştırması adlı bir çalışmamız vardı. Bu çalışmanın e, isminden de bahsettiğimiz gibi ex situ korumaya yönelik olan bir çıktı elde ettik. Bu ex situ koruma ne demek? E, türün yayılış alanı dışında farklı bir yerde o gen kaynağını korumak anlamı taşımaktadır. Biz de bu işi yaptık. E, iki bin dört yılında e, ve öncesinde e, doğal yayılış alanlarını tespit ettik Türk fındığının. Oradan tohum örnekleri aldık. Daha sonradan tekrar araziye giderek oralardan e, o bireyleri temsil etmesi için ana ağaçlardan aşı materyalleri aldık, aşı kalemleri aldık ve üretmiş olduğumuz bu fidanların üzerine aşı kalemlerini aşıladık. Ve böylece dokuz tane popülasyona ait alan gezilerek kırk beş tane klon, yani klon dediğimiz günümüzde bilindiği gibi klonlama teknolojisi, yani ana ferde benzer tıpatıp aynı fertler üretmek. Burada da biz Türk fındığında çelikle de yöntem olarak üretebilirdik. Biz burada aşı kalemini tercih ederek ana bireyleri temsil eden aynı tıpatıp olan bireylerle biz burada bahçeyi kurmuş olduk. Ve biz çalışma olarak şu anda e, bu bahçe sadece türü korumaya yönelik olarak devam etmekte değil. Onun dışında biz burada e, Türk fındığının yapraklarında ve meyvelerinde olan farklı ekstraklar var. Bunları tespit ederek biz bilim dünyasına kazandırmaya çalışıyoruz. Örneğin e, tespit edilen e, fındık meyvelerinde doymamış yağ asitleri yüksek miktarda olduğu belirtilmekte. Bilindiği gibi doymuş ve doymamış yağ asitlerinden doymamış olanlar insan sağlığı açısından değerli bulunmakta. Ayrıca kandaki glikoz ve e, insülin miktarını normal düzeye getirebilmekte. Bu yönüyle de gerçekten yapraklarında ekstraklar var. Bunlar onlar açısından değerli.
Diğer taraftan baktığımızda e, ko-, e, kolesterol miktarını, total kolesterol düşürdüğü için kalp hastalığı açısından da insanlara yararlı, e, oleik asit miktarı bizlere sunmaktadır Türk fındığı. Daha projeye başlarken biz doğal yayılış alanlarını tespit ettik ve bu alanlarda, doğal ormanlarda bu türün kesiminin yasaklanmasını teklifini ettik ve Genel Müdürlük bunu uygun bularaktan şu anda ormanlarımızda Türk fındığının kesimi kesinlikle yasak. E, diyelim ki işte oradaki tür bir şekilde yok oldu. Oradaki doğal yayılış alanındaki şey, ağaçlar kaybolsa bile burada biz bu gen kaynağında bunları muhafaza etmekteyiz. Herhangi bir ihtiyaç durumunda tohumdan ya da aşı kalemi alarak tekrar biz bunları doğal yayılış alanı almış gibi üreteceğiz. Hatta şey de yapıyoruz, ölçümler yaptık mesela ayın sonunda yapıyoruz. Onların fotoğrafını mesela.